altmış sekizinci bölüm, altmış sekizinci bölüm, altmış sekizinci kitap. Türk Hazarlar, Hazar Türk İmparatorluğu, Türk Hazar Hanlığı. Kardeşlerim, kardeşlerim, esenlikler, esen bolsun, hepinize saygılarımı sunarım. Sizleri çok seviyorum, imtiyazlı insanlar. İmtiyazlı insanlar, arkadaşlar, dedik ya serimiz devam ediyor. Serimiz devam ediyor. Uyumak yok ya, uyumak yok gerçekten ya. Aa, muhteşem, muhteşem arkadaşlar. Gerçekten muhteşem. Güzel şeyler, güzel şeyler çıkıyor, güzel bilgiler çıkıyor arkadaşlar ya. Gerçeğin sırrına eriyorsunuz ya. Ya dedim ya, Türk Turan tarihi öyle bir şey ki ya. Yüzüyorsunuz ya, yüzüyorsunuz, yüzüyorsunuz, yüzüyorsunuz. Her tarafta Türk Turan çıkıyor, her tarafta. Miski çıkar, Tatar çıkar. Ya Goç çıkar, Hun çıkar, Avar çıkar, Hazar terimi çıkar da çıkar, la çıkar da çıkar, Çin çıkar, her taraf çıkar ya. İnanılmaz bir şey arkadaşlar ya. İnanılmaz ya. Bir tane arkadaşım geçenleri yazmış ya. Demiş ki <laughs> Hazarlarda arkadaşlar sormuşlar ya. Demişim ya işte Tatarlar paye verilmiş yani. Paye vermiş yüksek katmanlara yani. Bunlara verdikleri isim neymiş arkadaşlar? P. Bu Doğu, Doğu Türkleri yani. P arkadaşlar demiştim P. Verdikleri yük, e, yüksek rütbeli insanlar için P. Bu Avrupa'ya prens olarak geçmiştir. Prens olarak geçmiştir. Bunu bilmeyen arkadaşlarımız olmuş ya. Öğrenmişler. Öğrenmişler. Ben de arkadaşlar mutlu oluyorum yani. Mutlu oluyorum. Dünyada unutmayın. Bütün rütbeleri verenler Türkler, Tatarlardır. Tatarlardır arkadaşlar. Bütün yüksek rütbeleri. Hepsi. Avrupa'da dük olmuştur. Lord olmuştur. Baron olmuştur. Hepsini ben zaten Korkma'ya kadar anlatmıştım yani. Hepsini anlatmıştım. Hepsi. Hepsi bizden geliyor arkadaşlar, unutmayın yani. Hepsi hepsi. Ya dünya dedim işte. Bütün yasaları kuranlar. Yasaları kuranlar Türkler Turan'ıdır. Türkler Turan'ladır. Akatlar da zaten anlatmış ki ya. Devam ediyor arkadaşlar. altmış sekizinci kitap. Orijinal kaynaktır. Kaynakça Cengiz Altın. Romanyalılar ve Bulgarlar, Bulgarların ince, incelemesi, Bulgarların incelemesi Bükreş'te, Bükreş'te yirmi sekiz Temmuz on Ağustos tarihleri arasında yapılmıştır. Yapılmıştır. Tarihi de bin dokuz yüz on dörttür arkadaşlar. bin dokuz yüz on dörttür. Romanyalılar ve Bulgarların incelemesi, incelemesi Bükreş'te yirmi sekiz Temmuz on Ağustos tarihleri arasında yapılmıştır. E, kitabın e, yapıldığı yerde arkadaşlar, kitabın tarihi de bin dokuz yüz on dörttür. on dörttür.
Bulgarlar Balkanlarda, Bulgarların Balkanlarda ortaya çıkışı yedinci yüzyılın sonudur. yedinci yüzyılın sonudur. Bunlar, bunlar Prut bölgesinden gelmişlerdir. Bunlar Prut bölgesinden gelmişlerdir. Şimdiki adı e, Besarbiye'dir. Besarbiye'dir. Bulgarların orijini, Bulgarların orijini Turanlardır. Turanlardır. Bulgarlar Hun, Avar, Peçenek, Kuman, Macar, Hazar olan Türk Tatar soyundandırlar. Türk Tatar soyundan duymayan duysun. Duymayan duysun. İşte Bulgar öz ve öz Türk demiştim ben. Bulgar öz ve öz Türk. Nokta. Bulgarların Balkanlarda ortaya çıkışı yedinci yüzyılın sonudur. Bunlar Prut bölgesinden gelmişlerdir. Şimdiki adı Besarbiye'dir. Bulgarların orijini Turanlardır. Bulgarlar Hun, Avar, Peçenek, Kuman, Macar, Hazar olan, Hazar olan Türk Tatar soyundandırlar. Türk Tatar soyundandırlar. Bu Türk Tatar grupları, bu Türk Tatar grupları Avrupa'nın güneyini, Avrupa'nın güneyini ilk bin senede, ilk bin senede istila edip kırıp geçirmişlerdir. Geçirmişlerdir. Volga'yla, Volga'yla Ural Dağları arasında, Volga'yla Ural Dağları arasında bölgeye verilen isim, verilen isim Kara Bulgarların yeriydi. Kara Bulgarların yeriydi. Vardı ya aklar karalar, aklar karalar. Bulgar yeriydi. Daha sonra bu Bulgarlar, bu Bulgarlar Tuna bölgesine gelmişlerdi. Tuna bölgesine gelmişlerdi. Akrabaları, akrabaları Avarlarla birlikte. Avarlarla birlikte. Bu Türk Tatar grupları Avrupa'nın güneyini ilk bin senede istila edip kırıp geçirmişlerdir. Volga ile Ural Dağları arasında bölgeye verilen isim Kara Bulgarların yeriydi. Daha sonra bu Bulgarlar Tuna bölgesine gelmişlerdi. Akrabalar olan Avarlarla beraber. Avarlarla beraber. Ortaklaşa olarak, ortaklaşa olarak Panoni bölgesine yerleşmişlerdir. Ortaklaşa olarak Panoni bölgesine yerleşmişlerdir. Avarlardaki han, Avarlardaki han aynı zamanda aynı zamanda e, Bulgarların da başıydı. Aynı zamanda Bulgarların da başıydı. Daha sonra Avarlarla Bulgarlar arasında anlaşmazlık oldu. Daha sonra Avarlarla e, Bulgarlar arasında anlaşmazlık oldu. Aralarında savaşlar oldu. Bazıları İtalya'ya sığınmak zorunda kaldılar. Bazıları da altı yüz yirmi beş yılında altı yüz yirmi beş yılında Bizansların kuşatması altında kaldılar.
Kaldılar. Tekrar okuyacağız arkadaşlar. Ortaklaşa olarak Panonya bölgesine yerleşmişlerdi. Avarlardaki han aynı zamanda Bulgarlardaki Bulgarların da başıydı. Daha sonra Avarlarla Bulgarlar arasında anlaşmazlık oldu. Aralarında savaşlar oldu. Bazıları İtalya'ya sığınmak zorunda kaldılar. Bazıları da altı yüz yirmi beş yılında Bizansların kuşatması altında kaldılar. Altında kaldılar. Romanyalılar ve Bulgarlar, Bulgarların incele, incelemesi Bükreş'te olmuştur arkadaşlar. Bu bin dokuz yüz on dört yılı arkadaşlar. Orijinal kaynaktır. Orijinal kaynaktır. Gördün mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Neler çıkıyor ya? Ya dünyadaki bakın şunu. Dünyadaki olan bütün savaşlar Türk'ün Türk'te savaşıdır. Bak dünyadaki olan bütün savaşlar Türk'ün Türk'ten savaşıdır. Türk'te Türk arasında olmuştur yani. Değişmez ya arkadaşlar. Savaş Türkler yapar. Savaş dedim yani Türkler yapar. Onlar yıkarlar. Onlar tekrar kurarlar yani. Onlar tekrar kurarlar. İşte böyle bir şey. Çünkü genlerde olsa gerek yani. Genlerden olsa gerek. Dedim ya hiçbir şey olmasa da yine birbirine yerler yani. Birbirine yerler. Çünkü her zaman için ya arkadaşlar genlerden gelen bu savaşçılık ruhu yok mu ya? Savaşçılık ruhu. Veya ben yöneteceğim ya. Buranın hakim ben olacağım işte. Ya bu kardeşler sana bir değişen bir şey yoktur. Hep aynıdır ya. Burası benim, burası benim, burası benim. Dava dedim ya işte. Bambaşka bir şeydir ya. Bambaşka bir şeydir. İşte bugün de Bulgarların yüzünü anlattık ya. Bulgarların yüzünü anlattık. Bulgarlar kimmiş? Özbek Türktür. Nokta. Özbek Türktür arkadaşlar. Dedim ya. Kimse kaçamaz. Bir de Bulgarların, kara Bulgarlar var, ak Bulgarlar var yani. Kara Bulgarlar, ak Bulgarlar. Kara Tatarlar, ak Tatarlar. Kara Hunlar, ak Hunlar. Lan say say bitmez ya. Zaten dünyaya bütün oluşan topluluk da bu işte. Hepsi hepsi. İşte arkadaşlar bugün çıkarttığımız belge bu oldu. Orijinal kaynak bu oldu. Lütfen bunları paylaşın. Değil mi? Paylaşın bunları arkadaşlar. Bunlar çok önemli belgeler yani. Çok önemli belgeler. Bilsin insanlar yani. Bilsin insanlar. Öğrensinler. Yani neyin ne olduğunu bilsinler kardeşim. Ya Türk Turan tarihimize yabancı kalmaya kimsenin hakkı yoktur. Bak, Türk Turan tarihini bilmek var ya, insan soysuz, ya soysuz olursun kardeşim. Soysuz olursun ya. Bil tarihini. Bil. Çocuklarınıza öğretin. Onlara çocuklarına öğretir. Bu iş böyledir arkadaşlar. Silsile misali ya. Silsile misali. Gerçekten. Neyse. Bugün de böyle oldu. Bugün de böyle oldu. Gelecek yayında görüşmek üzere. Başka bir orijinal kaynak arkadaşlar. Değil mi? Her bölüm her bölüm bir orijinal kaynaktır. Ayrı ayrı kitaplardır. Ayrı ayrı kitaplardır. Hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.